Merhaba sevgili dostlar. Bugün lens adaptörü inceleme videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önümde oldukça kalabalık bir ekipman var. Ee, ortada en popüler lens adaptörleri var. Yine sağımda ve solumda farklı markalarda gövdeler ve lensler var. Başlamadan önce tabii bu lens adaptörü işini firmalar pek sevmiyor. Çünkü kendi lens markalarını satmak istiyorlar. Ama bu iş nasıl başladı? Özellikle Sony aynasız grubu çıktığı zaman, A yedi serisini çıkarttığı zaman insanlar Canon ve Nikon D S L R makina ve lens grubunu kullanıyordu. Dolayısıyla bu gövdeleri satabilmek için tabii ekstra bir de lens takımı kurmak oldukça zorlayıcı oluyordu. Bu tarz lens adaptörlerini hem kendi üretti hem de üçüncü parti firmalara üretimine izin verdi. Akıllıca da bir hamle yaptığını söyleyebilirim. Bu sayede özellikle Canon kullanıcılarını cezbetti diyebilirim. Şimdi öncelikle Sony aynasız makinalarda hangi adaptörler ve hangi lensleri kullanabiliriz? Onunla ilgili başlayalım videoya. Sony A yedi serisi bir makinem varsa üç tip lens kullanabiliyorum. Bunların ilki tabii ki Canon E F bayonet olan Canon ve Canon uyumlu lensler. Şimdi bunları kullanabilmem için dört tane adaptör seçeneği var bende. İlki Metabones. Bunun E F E mount olan adaptör serisi birden beşe kadar gidiyor. Ben dört ve beşinci serileri tavsiye ediyorum. Çünkü yazılımları aynı ve dört ve beşinci serilerde bütün A F modları açık hale gelebiliyor. O yüzden tepe noktası diyebilirim lens adaptörlerinin. İkincisi yine Sigma M C on bir. Bunu Sigma firmasının kendisi üretti. Sigma Art serileri için üretmişti. Bunun şöyle bir esprisi var. Bir L E D gösterge takmışlar buraya ve Art serisi bir lensi taktığınız zaman yeşil ışık yanıyor ve bütün modları açıyor. Ama Canon lensleri de kullanabiliyorsunuz. Canon lens taktığınız zaman sadece A F S ve A F C olmak üzere iki modu kullanabiliyorsunuz ama iş görüyor. Oldukça etkili adaptörlerden bir tanesi de bu. Bir diğeri yine Metabones'un Speed Booster isminde çıkartmış olduğu bir seri. Bunların ortasında optik camlar var ve bu camlarla işte sıfır altmış dört, sıfır yetmiş bir gibi çarpanlarla aslında açıyı biraz daha genişletiyor. Bunu yaparken diyafram değerinde bir iki stop açıyor.
Yani fotoğrafçılıkla ilgili pek önereceğim bir adaptör değil ama özellikle video işleriyle uğraşan arkadaşlara şiddetle öneriyorum. Çünkü düşük ışık sorunu var biliyorsunuz videolarda. E, bu sorunu hem e, aşmak için hem de açıyı biraz daha e, genişletmek için kullanılıyor. Netleme performansı da etkileyici. Onu da söyleyelim. Son olarak yine e, Viltrox serisine ait bir lens adaptörü. Yani bunun birçok markası da var Çin menşeli ama benim elimde Viltrox var, en çok satanlardan bir tanesi, dördüncü seri. Aynı mantık, yine Canon ve Canon uyumlu E F bayonetleri ön tarafına takıyorsunuz ve arkası Sony aynasız makinalara geliyor. Performansına gelince bu bahsetmiş olduğum diğer üç tane adaptörden biraz daha düşük. Eğer açık alanda, e, güneşli havalarda veya gün ışığını kullanıyorsanız e, tatmin edici sonuçlar alabilirsiniz. Ama iç mekanlarda veya düşük ışıkta kullanım sağlayacaksanız bu adaptör biraz sizi zorlayabilir. Neden tercih ederim derseniz fiyatı yani beş bin liranın altında bulabileceğiniz otofokus özelliğine sahip e, adaptörlerden bir tanesi çünkü bu. Şimdi Canon grubu böyleydi. Bir de Sony A-mount lensleri kullanabileceğiniz Sony'nin kendi üretmiş olduğu lens adaptörleri var. L A, E A bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere beş seri çıkarttı. Bunların bir ve ikincisi A P S C olarak üretildi. üç, dört ve beşinci serileri ise tam kare ve A P S C. Bütün hepsinde kullanabiliyorsunuz. Bunlarda da fark şu. Özellikle dört ve beşten bahsedeceğim farkı. Şimdi dördüncü seri bu. Ortasında bir tane trans ayna var. Biliyorsunuz A doksan dokuz, A yetmiş yedi gibi S L T denilen bir melez bir makine modeli vardı. Bunda da aynı mantık. Trans bir vizör koyulmuş ortasına. Bu sayede Sony, Minolta ve Sony A-mount uyumlu bütün lensleri, e, Sony aynasız makinalarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Netleme noktası olarak on beş tane netleme noktası veriyor. Bir kısıtlama söz konusu. Ama yeterli bence. Eğer fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız işinizi fazlasıyla görecektir. Ee, sürekli netleme veya işte video işleri için önerebileceğim bir, e, adaptör değil. Onun yerine L A E A beş olan model var. Onu tavsiye edeceğim.
Şimdi bu adaptörde Sony A yedi R üçten sonra çıkan R dört, R beş hatta Sony A yedi dört serisi için kısıtlamaların tamamı kaldırılmış durumda. Hatta bende A yedi R dört var. Onun kutusunda bunun görseli de vardı. Bu şu demek, A yedi R dört ile bunu kullandığım zaman Sony, Minolta herhangi bir lensi doğrudan otofokus olarak kullanabiliyorum. Ayrıca kaliteli lens grubum varsa yüz göz takibini de oldukça başarılı yapabileceğimi söylüyor. Bu adaptörle eğer eski bir model A yedi seriniz varsa sadece S S M motor diyebileceğimiz kaliteli lensleri otofokus olarak çalıştırıyorsunuz. Yani Minolta lensinizi Sony A yedi iki, üçüncü serilerde otofokus olarak kullanamıyorsunuz. Bunu da belirtmiş olayım. Son grup Nikon. Nikon lensleri Sony aynasız makinalarda kullanabileceğiniz bir tane adaptör getirdim yanında sadece. Bu da Viltrox ürünü, ekonomik bir ürün. Fakat bunda şöyle bir fark var. Sadece A F S, yani elli bir sekiz A F T olan lenslerden bahsetmiyorum. A F S olan çip sayısı fazla olan lensleri otofokus olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii Nikon lensleri biraz zor. Hem diyafram mandalı nedeniyle hem de netleme motoru nedeniyle başarılı performans vermesi oldukça zor bir lens grubu diyebilirim. Aslında videonun ilk serisinde bundan bahsetmiştim. Canon tercih ederdim ben sizin yerinizde olsam derken bunu kastediyordum. Neyse, konumuza dönelim. Viltrox N F E bir yine güncelleme portu konulmuş buna da. Ee, ama ne kadar işe yarıyor derseniz hani netleme performansını ben çok başarılı bulduğumu söyleyemem. Şimdi Sony aynasız grubu böyleydi. Ama elimde birkaç tane daha lens adaptörü var. Şimdi bunların başında tabii Fringer isminde, ki bunu Fujifilm Shop'larda kendisi satıyor Fujifilm'in. Ee, Canon E F bayonet lenslerinizi yine Fujifilm makinalarda kullanabilmek için, otofokus olarak kullanabilmek için üretilmiş. Performansı oldukça göz kamaştırıcı. Özellikle X T üç, T dört, T beş, X H iki, iki S gibi modellerde oldukça hızlı netleme yaptığını söyleyebilirim. Bu lensin de şöyle bir esprisi var. Bakın mikrofonda Duyuyorsunuzdur. Bir diyafram ring, yani halka ile birlikte gelmiş. Yani Fujifilm'in biliyorsunuz X F serileri var. Kaliteli olan serileri. Burada bir diyafram halkası var. Bu adaptörü de öyle yapmışlar. Yani Canon E F lenslerde böyle bir diyafram halkası yokken bu adaptörle birlikte manuel olarak diyaframı ayarlayabileceğiniz bir halka oluyor. Gayet güzel bir dokunuş olmuş. Netleme performansı da oldukça başarılı. Yine Kipon marka lens adaptörü. Bu adaptörde yine aynı şekilde Canon E F bayonet lensleri Panasonic ve Olympus makinalarda kullanmak için yine otofokus olarak başarılı olan adaptörlerden bir tanesi. E, tabii Metabones da bu tarz bir adaptör üretti. Onu da söyleyelim. Özellikle film, video işleri için hem bu marka hem de Metabones'un kendi üretmiş olduğu bir tane lens adaptörü var. Speed Booster olarak da modelleri yer alıyor. E, bu adaptörle de Canon E F lensleri Panasonic, Olympus hatta Blackmagic gibi makinalarda kullanabiliyorsunuz. Şimdi birinci videoda söylediğim şeyi tekrar edeceğim. İşte elinizde bir tane Canon E F kaliteli bir lensiniz var. Ve bu lensi bakın Fujifilm adaptörüyle Fujifilm'de kullanabilirsiniz. Yine Olympus, Panasonic ve Blackmagic'te kullanmak üzere böyle bir adaptörle de, Kipon adaptörle de bu gövdelerde kullanabilirsiniz. Yine bu M C on bir ve Metabones gibi adaptörlerle de Sony grubunda kullanabilirsiniz. Yani tek bir lensi beş tane, altı tane farklı markanın gövdesinde kullanabiliyorsunuz. Böyle bir jokeriniz oluyor. Kapatmadan birkaç tane daha lens adaptörü var. Onlardan da bahsetmeden geçmeyeceğim. Canon ve Nikon'un ilk aynasız makinaları için üretilen lens adaptörleri bunlar. E F M ve F T bir. Bu F T bir Nikon J, V gibi serileri destekleyen bir adaptör. Nikon yine A F S sadece böyle çip sayısı fazla olan lenslerinizi Nikon aynasız V, J serilerinde kullanmak için hazırlamıştı. Ama otofokus performansını beğendiğimi söyleyemem arkadaşlar bunun için. Bir diğeri de Canon'un hali hazırda hem bu E F M eski M serisi için olan bir adaptör. Yeni çıkartmış olduğu yine R serisi için de R adaptörler var. İkisi de aynı mantık. Zaten Canon firmasının kendi çıkartmış olduğu adaptör. Bunu neden çıkarttı? Çünkü Tekrar A P S C sensöre ait bir lens takımı üretmemek için, yani beni uğraştırmayın, üretmiş olduğum lensler var zaten, bu adaptörle doğrudan makinenizde kullanın demek için böyle bir adaptör çıkarttı. Hem M serisi için ayrı bir adaptör var, hem de R serisi için yine Canon lensleri kullanabileceğiniz bir adaptör var. Genel anlamda böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.